Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile sandık açılımı videosuyla daha bir sizlerleyim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günleriniz güzel geçiyordur. Şu sıkıntılı günlerimizde mutlu bir gün geçiriyorsanız ne mutlu sizlere. Evet, diyerek videomuza geçelim. Bir M4 buz diyarımız çıksa. Sonrasında ben birazcık para harcarım muhtemelen yani. Buz diyarı çıkarsa harcarım ya. Maalesef harcarım yani. Kahraman sandığı. Ya ismini hitap hiç etmiyorsun kahraman sandığı. Neyse devam. Şu an ilk önce hangisinden başlasak acaba? Evet, ne diyordum, ne diyordum, ne diyordum. Video çekerken anneniz odaya girerse ne olur? Biraz önce onu yaşadım yani. Neyse devam edelim. Şuradan bir birli bir açalım. Hiçbir şey umarım çıkar ya. Bak. Geç de yapmıyorum lütfen. Please. Şuradan bir onlu yapıştırıyoruz, tamam mı? Bu şu an videoyu like atanlar için gelsin, tamam mı? Birazdan daha neler gelecek, enteresan enteresan olaylar. Bak şimdi gel. Oh my god. Güzel, hoşuma... Yani çok tasdik etmesek de. Neyse tamam. Garanti ödül verdi. Okey. Şimdi abi tamam, kapatalım. Ya ben şuradan şunu çok istiyorum ya. Bir araba şart yani. Sonra şu güzel. Bu hoşuma gidiyor. M24 zaten bu hoşuna gitmeyen yoktur herhalde. Şahşalı bir görüntüsü var. Neyse. Şimdi şuradan bir klasik deneyelim, tamam mı? Şuradan bir ne istiyorum? Şunun çıkmasını istiyorum buradan da ya. Hadi bakalım. Senin şansına dostum.
This future.
Pum. UMP'miz vardı. Teşekkür ederiz. Hiçbir şey mi çıkmaz la? Royal Pass kasıyorsunuz. Şey babası. Neyse işte o yani. <laughs> Dur bakalım. Geç.
This
Yeniden. Tekrar tekrar denemeyi bilmemiz gerekiyor. Denemezsek bazen denesek de çok şey de olmayabilir. Abi bir kere de şey dönsen ya. Bir önceki sandık açılımımız çok şanslıydık. Bazıları dedi ki abi çok şanslısın, abi şöylesin, abi böylesin. Kardeşim çok şanslıydın. Teşekkür ediyorum ama kardeşim nazar etmeyin ya. Çalışın sizin de olsun. Güzel. Bundan çıkacağını ümitliyim. Çünkü kim açtıysa çıkıyor yani. Niye çıkmasın ki? Hadi. Hadi. Ne kız kardeşim. Hava çık. Aa, bak 3 gün çıkmazsın be. Bir onluyu daha çeviriyoruz.
is the future.
Geç yapmak istemiyorum. Böyle dönünce daha çok şey heyecanlanıyorum. Güzel oluyor. 3 günde ne var ya? 3 gün, 3 gün, 3 gün.
Abi şunu ver ya. Cidden çok hoş duruyor yani.
This is the future.
Güzel duruyor. Umarım verirse yani. Umarım verirse hoşumuza gider. Hoşumuza giderse al sana.
Evolution.
Bu da yoruma atanların şansına olsun. Tamam mı? Bak yorum atanlar. Bu sizin şansınıza çıkarsa. Şimdi Royal Pass demek isterdim ama şimdi ben olsun, bak bu da hoşuma gitti. Ha, kıyafet ver abi bana. Kıyafet ver ya, tamam. Ben tamam yani, tamam mı? Hemen şuradan ve geliyor işte.
This is the future.
Bak bu kez ümitliyim. Oğlum hiçbir yere müzik koyamayacağım lan. Hiçbir şey, hiç mi iyi bir şey çıkmaz?
Evolution. This is the future.
Dön, dön, dön. Garanti ödülü var. Bombamız, teşekkür ediyorum. Bombamız vardı. Bir tane daha eklendi. Thank you. Şimdi besmelemizi çekiyoruz, tamam mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da inananların şansına. İnananların şansına demek birazcık garip olmuş olabilir ama olacak. Bak bu kez buraya şarkı geliyor. Bak buraya şarkı geliyor. Geldi. Bak şimdi o kıyafet döndü. Bak şimdi. O ama güzel döndürdük en azından. Oğlum maske. Tamam tamam. Oyun bile artık diyor ki maske tak.
This is the future.
Maskesiz sokağa. Teşekkürler. Çantayı istemiştim. Garanti ödülü olsa bile. Benim hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum. Valla, valla süper ya.
Evolution.
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Hemen şunları da çeviriyorum ve sonrasında neler açtığımıza, neler çıktığına hep beraber şahit oluyoruz.
This is the future.
Yeniden. Bu kez de direkt geç yapalım.
Evolution.
Asfuncu şapkası. Tamam, teşekkür ediyoruz Asfuncu. Hadi bakalım. Yaparsın, yaparsın, çıkarsın. İnanıyorum ya. İnan. Aslında sana bir şey diyeyim mi? Bu şeyi açarken ciddi söylüyorum, hiç mi inancı olmaz insanın? Şimdi böyle bir şey var ya. Hiçbir şey çıkmayacak demiştim otururken. Harbiden de hiçbir şey çıkmadı diyebiliriz. Ama çantayı istedik ve çantayı aldık dostum. Bu son. G parasını kullanıyorum abi ya. Bak bu şuraya kadar videoyu izleyenlerin hatırına, tamam mı? Bu iyi insanların hatırına dönüyor bu dünya. Unutma şu dostum. Bu senin için.
This is the future.
Şimdi ben elbiseden çok teşekkür ediyorum PUBG Mobile. Yani demek ki para vermeden de bir şeyler oluyor. Kararsız kaldım. Ya şu elbiseyi ver ya, gözünü yiyeyim yani. Hani tamam kırmızı belki en başında ama ya bu oyun neden var? Bizleri mutlu etmek için değil mi kardeşim? Yani bizlere bir şeyler vermek için değil mi? Yani oo, bu da güzel, tamam. Tamam ya, ben tamam. Hani teşekkür ediyoruz öncelikle. Şu an abi bak artık yeni bombamız hayırlı uğurlu olsun dostlar. Şimdi sisimiz falan da vardı bizim. Tamam, okey. Yeni bir şeyimiz çıktı. Güzelmiş ya. Harbiden ha. Hani değişik bir şey var. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Ama bu herkeste var. O yüzden bu da güzel. Ama süreli verdiği için ben de boykot ediyorum yani. Tamam tamam. Hemen şuradan yakın dövüşe giriyoruz. Oo, 3 tane tavamız oldu. Tavamız yokmuş bizim. Bizim tavamız yokmuş. Şimdi önce hangisi olsa acaba? Birazcık daha şaşalı duruyor yani. O yüzden ne yapalım? Bunu alalım. Güzel ya. Oo bak burası bayağı dolmuş. Aa, ne güzel. Hoşuma gitti bak. Hoşuma gitti. <clears throat> Bu bunun seti mi acaba? Bak bu hoşuma gitti. Tamam, şuna bakıyoruz. Git üstünü başını giy kardeşim. Giyer miyim belli olmaz. Ya ben giyer miyim yani bilmiyorum. Ben de bilmiyorum yani. Ben bilmezken sizin bilmeniz de enteresan olabilirdi. Neyse artık tek gözü. Korsanların gözü neden kapalıdır biliyor musun kardeş? Biliyorsan yaz yani, bilmiyorsan da yaz, yine şey yaparız. Oo, oh oh oh. Neyse dur. Şimdi ohoyu mohoyu bırak burada. Maskenin öneminden bahsediyoruz. Tabii sizin maskeleriniz bu şekilde olmasın yani. Bu maske yani boş ver. Maskeyi <laughs> boş ver yani de. Yeni yeni güzel şeyler çıktı. Oğlum güzel setlerimiz oldu ya. Ben sevdim yani şahsen. Bak çanta. Bak çanta şimdi çanta. Tamam mı kardeş? Çanta çanta yani. Biraz böyle takılalım mı? Yani şey uyum tamam, uyumsuz oldu. Yani şuradaki çanta bir tık uyumsuz oldu fakat bence çanta güzel. Çanta, şu çanta daha güzel duruyor. Ama onu giyeceğim yani. Sadece şu an videoda bitene kadar böyle durabilir hesap. Ama abi bu da güzel durdu ya. Şimdi yani ne diyebilirim ki? Yakışıyor yani. Şu bir tık daha pembemsi olsaymış bununla takılırmışız. Tamam. Artık böyleyiz, tamam mı? Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ediyorum dostum. Kendine çok ama çok iyi bak. Umarım bir sonraki videoda daha şanslı oluruz. Daha bereketli bir kutu açılımı olur. Ve umarım senin açtığın kutularda senin istediğin en az bir şey senin olur. Ama yani oğlum ben M4 Buz Diyarı istiyordum ya. İstiyordum ki şöyle tutalım elimizde. Olmadı. Ama bir gün olur. Bunu unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.